Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben şu an iyiyim. Hatta şu gösterdiğim sonucu görünce daha da iyi oldum. Şöyle e, mutfağımı toparladım. Ondan sonra çamaşırlarımı falan filan serdim derken, çamaşırları sererken benim bu yeni aldığım e, jogger diyorlar sanırım, ayakları lastikli böyle olan eşortman altının badana yaparken giymiştim ve e, şey olduğunu gördüm. Nasıl diyeyim size? Badana izlerinin çıkmadığını gördüm yıkandığında. Badana dediğime bakmayın, duvarları boyamıştım. Ben de şunu aldım. Şu evin her yerinde hijyen ultra yoğun çamaşır suyu yağ sökücüymüş. Heh, yağ kaldıysa onu da çıkartır. Şöyle dedim ki aman dedim üzerine dökeyim dedim. Eğer dedim çok da kötü olursa dedim temizlik falan yaparken kullanırım. Ama ne kadar efsane olduğuna bakar mısınız ya? Bayıldım resmen. Hatta şimdi arka yüzünü de çevireyim şöyle sizinle beraber. Aynen, arkası da bir o kadar efsane. Şimdi ben bunu soğuk suda mı yıkayacağım? Makineye mi atacağım bilmiyorum. Neyse burada soğuk suda suyunu akıtayım. Ondan sonra da makineye bir atayım. on beş dakika döndüreyim. Ondan sonra tekrardan size göstereyim. Evet arkadaşlar. Ardacığım onu elinden bırak şuraya lütfen. Evet arkadaşlar. Ardişko'yla triliçe yapma zamanı geldi. Ardacığım uzat kafanı da şuraya bir merhaba de.
Merhaba. Sizi seviyorum.
Tamam. Bana bu kadar seni seviyorum anneciğim demiyorsun. Arda ile beraber e, şu Doktor Oetker'in triliçesini yapacağız. Karamel soslu olanını. Bütün her şey içinde hazır. E, ilaveten kullanacağımız malzemeler üç yumurta, altı yüz milim üç su bardağı yani süt, iki yüz milim bir su bardağı krema. Ardacığım kırma onları şu an. Ah, eğer bir çocukla çekim yapıyorsanız asla onu uyarmadan bir çekim yapamazsınız. Her neyse.
Yani uyar, uyardırsanız yapabilirsiniz.
Evet. Şimdi yapacağımız şey ne biliyor musun Arda?
Ne?
Ee, yumurta aklarıyla sarılarını birbirinden ayıracağız. Yumurta akını buraya koyacağız.
Akın ne demek?
Bu arada fırını yüz altmış derecede e, ayarladık. Isınıyor şu an.
Hmm, üç tane yumurtanın beyazını, sadece beyazını burada çırpacağız. Hadi ilk başlama amacımız olsun. Hadi bakalım. Ben şuradan bir kase alayım. Gel bakalım paşa. Bana da müsaade et. Şu kolunu çek en azından. Beyaz kısmı buraya. Aynen. Sarısını da bardağa attık.
Anne, bu çok iş güzelmiş. Ben de verseydim.
Ne güzelmiş.
Bu iş.
Anneciğim yumurtayı ben zor ayırıyorum sarısı. Ah, bu da iyice. Bu nasıl ayrılacak bilmiyorum. Bütün parmaklarımızı bu işin içine soktuk.
Ben sakın sarısı denk gelmesin. Denk gelirse de karışıklarız alırız da.
İşte o zaman olmaz. Her ürünün bir tarifi var. Aa! Son anda kurtardım biliyor musun Arda yumurtanın sarısıyla beyazını? Evet.
Anne, şu bunu nerede kullanacağız, ne zaman? Ha?
Şimdi Ardişko sen bunları çırpacaksın. Bunu böyle alayım. Şuradan da bir peçete alayım ellerimi silmek için. Çok kirlendi eller. Ay ne kadar çok aldım. Ne kadar çok, ne kadar çok. Şöyle biraz geriye gidelim. Arda pis çalışan bir çocuk. O yüzden bizi kirletmesin.
Çek.
Elektrikle oynamam yasak.
Nasıl da duyarlı olmaman gerektiği zaman duyarlı oluyorsun. Evet, bunu şimdi hiç söndürmeden silikon spatula veya silikon spatulam şu an şeyde Ardacığım, ama sen bak olmayacak şeyler yapıyorsun tatlım.
Tadına bakıyorum sadece.
Yumurtanın beyazının tadı olmaz. Okey? Diyor ki kar haline getirilen yumurta akı üzerine yumurta sarılarını ilave edin ve spatula veya kaşık ile yumurta sarıları tamamen dağılıncaya kadar yavaşça yedirin. Üzerine un karışımını ilave ederek köpüksü yapıyı söndürmeden yavaşça karıştırmaya devam edin. Şimdi tamam, dök.
Dur ben döksem. Bak. Löpürt, löpürt, löpürt.
Şimdi köpüksü yapıyı kaybetmeden böyle,
E bu yüz dakika sürer illa akşama kadar.
niye akşama kadar sürsün? Şöyle.
Melike sen benim aşkımsın. Seni seviyorum. Sen diyorsun.
Aynen şu şekilde karıştırıyoruz.
Sen de öpmek istiyorsan öp.
Öptüm.
Oo, anne kreması gitmemiş.
Evet. Köpüksü yapısını götürmedik. Şimdi paketin içerisinden çıkan un karışımını
Çık çık çık. Çık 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 çık. Ben döksem.
içerisine, içerisine ilave edeceğiz ama makasım nerede?
Tamam sen dök ama ben karıştırayım. Çünkü şey, e, bunun köpüğünün sönmemesi lazım, tamam mı?
Hepsini mi dökeceğiz?
Evet, yavaş yavaş dök. Ya dök.
Hepsi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yani oldukça dışarı döktün Ardacığım. Oldukça dışarı döktün anneciğim.
Hayır, hiç bak. Oh, çok güzel kokuyor. Bir kokla. Koklar mısın benim için? Arkadaşlar için de benim için de.
Evet, çok güzel korkmuş.
Kokladığın için teşekkürler.
Hmm.
Hmm. Yumurta sarısı kokuyor.
Evet, babandan yardım iste hemen.
Bu ne? Bu, bu da mı onun? Bu da mı onun?
Gördüğünüz üzere hazır ve fırına yolculuğu başlıyor. Arkadaşlar tezgahın dağınıklığına hiç bakmayın. Çünkü Arda'yla iş yaparken biraz böyle oluyor. Şimdi şu makası şuradan alayım da. üç su bardağı süt, ondan sonra bir su bardağı krema ve e, paketin içinden ka- çıkan karışımı böyle hepsini birleştirdik. Arda ayağını çek oradan. Ah oğlum ah. Hepsini Arda Efe karıştırıyor. Hadi bakalım karıştır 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 karıştır. Ha bu arada da keki çıkarttım. Hafif üstü pembeleşinceye kadardı. Çıkarttım, dilimledim. altı dilim olacak şekilde ayarladım. Yanarsın, daha yeni fırından çıktı anneciğim.
Anne, tek kokladım o kadar.
Tamam. Arda bu elindeki karışımı iki üç dakika karıştırdıktan sonra dolaba koyacağız. O da sıcaklığına geldiği zaman da buzdolabına kaldırıp iki saat orada bekleteceğiz.
Çok yavaş ol. Bir, bir tur daha dönmesi gerekli değil mi?
Olmadı. Kalk ayağa, ayağa kalk.
Ayağa kalk şurada.
Ver Arda'ya.
Ya.
Al.
Sıra bende mi? Ben yapayım mı? Olmadı mı?
Olmadı.
Baba da yapsın. Oo, bir oldu baba. Çok hızlı. Hırslandığın zaman daha hızlı oluyorsun ama hızlı olmamalısın.
Ben iki, üç döndürürüm ha.
Bir, iki.
Anne sen bak şöyle dik tut.
Çok sıçratıyorum.
Gördün mü? Su biraz yana gelsin.
Ver bakayım.
Tamam.
Oradan konsantre oluyorsun. Böyle
Konsantre. <laughs>
biraz da alt, altta su, ya, yanda su. Al baba bak şöyle.
Tamam.
Ver bakayım o suyu bana.
Yap.
Ver, ver, ver.
Anam o musluktandı. Anne git. Anne git. Anne yapma.
Hadi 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 hadi.
Vay. Hadi be.
Arda ödül ne istiyorsun?
Beş dedim ya.
Tamam, kazandım. Beş tane yaptım.
Bak bir yaptım, iki yaptım, üç yaptım. Üç. Toplamda dört olacak. Bir de
Dört mü beş mi? Evet arkadaşlar, buraya kadar günlük hayatımızı, temizliğimizi, neler yaptık, neler ettik, her şeyi objektif ve doğal bir şekilde bütün günümüzü sizlere çektik. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ah, Ardişko'yla neler yaptık, neler temizlik yaptık, evimizi temizledik, triliçe yaptık. Bu arada triliçe gerçekten çok lezzetli olmuştu. İçinden çıkan sos biraz azdı ama altı dilim için yeterliydi bence. En azından içi o ıslatmak için içine karıştırdığımız sos da bir aroma vermişti. Biz sevdik, tekrardan alıp yaparız. Ee, sevdiğimiz bir şey oldu ve Arda'yla zaten güzel bir aktivite oldu. Böyle. Bu arada e, şu an altımda görüyorsunuz çamaşır suyuyla yaptığım basic pantolonumu, eşortman altım, pantolon demeyeyim, eşortman altımı da gördünüz. Güzel oldu. Ben beğendim. En azından değişik oldu. Hep siyah giyiyordum. Bu biraz <laughs> değişik bir şey oldu. Evet. Buraya kadar böyle çektik işte. Bütün günümüz böyle geçiyor arkadaşlar. O Arda şişeyi dik tuttu, gördünüz mü? Benim oğlum yapabiliyor böyle şeyler. Çok beceriklidir. Böyle işte en son uyumadan önce de böyle ufak bir aktivite daha yaptık. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız, gönderilerimizi beğenirseniz, yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz veya önerilerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum. Bizlere destek vermek adına lütfen kanalıma abone olmadan çıkmayın. Önceki videolarımda göz atarsanız çok mutlu olurum. Kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.